Hibrit motor nedir, nasıl çalışır? Çağımızın en yeni motor tipi olan hibrit teknolojisi, yeni yeni gündeme gelen ve müthiş bir hızla yaygınlaşan araç ünitesidir. Aslında çok önceki zamanlarda icat edilip dünyaya sunulmasına rağmen petrol üreticilerinin baskılarından dolayı bütün projeler rafa kaldırılmıştır. Bildiğiniz gibi araçlarımızın hepsi fosil yakıtlarla çalışmaktadır. Benzin ve motorine alternatif olarak ilk elektrikli altyapı motoru olan hibriti özellikle hava kirliliğine karşı açılmış bir savaş olarak görebiliriz. Bu yeni nesil motorun en büyük temsilcisi Japon Toyota'dır. O yüzden hibrit motorunun ne olduğunu anlatırken bu markanın geliştirdiği teknoloji üzerinden konuşmak gerekir. Gelecekte bütün marka ve modellerin geçiş yapacağı elektrikli motorları Toyota dışında aktif olarak birçok firmada kullanmaktadır. Öncelikle söylenmesi gereken şey ise hibrit teknolojisini özellikle Amerikalı Tesla motorun elektrikli mantığıyla karıştırmamak gerekir. Full elektrikli bir araba benzinli bir motora sahip değildir ve aracın belli bölgelerine yerleştirilen ayrı elektrik ünitelerine sahiptir. Hibritin mantığı ise benzin artı elektrik motor düzeneğinde ele alınmıştır. Hibrit motor biri benzinli olmak üzere elektrikli motorla desteklenmiş ünite tipidir. Anlamı ise melezdir. Ortaya çıkarılması küresel ısınma ve benzin rezervlerinin azalmasına bağlanıyor. Hibrit motorların tamamını elektrik motorlu araçlara bir geçiş olarak düşünebiliriz. İçten yanmalı motorlara entegre edilmesi ve sistemin ortak bir düzen üzerinde hareket etmesi sağlanmış. Normal şartlarda içten yanmalı desteksiz benzinli bir ünitenin yakıt sarfiyatı dizel araçlara göre fazladır. Durum itibariyle benzine gelen hibrit motor desteği ile litre bazlı yakıt tüketimi günümüzde motorinle çalışan araçlarınkine denk gelmektedir. Doğaya bırakılan zehirli gazların azaltılması yönünde de hibritin önemi büyüktür. Yeni nesil teknolojik ünite bir aracı tek başına hareket ettirebilir. Yani benzinli motordan bağımsız şekilde aktif edilebilme özelliği vardır. Tamamı elektrik motorlu araçlara göre şarj olayını kendi halledebilmektedir. Hibrite ait aküler belli zamanlarda açığa çıkan ve boşa giden enerjiyi geri döndürebilir. Sahip olduğumuz hibritli araçlarımızın benzinli motoru bir nevi şarj etmek için kullanılıyor diye de düşünebiliriz. Günümüzde hibrit motorlu arabalar neden full elektrikli araçlara göre daha çok tercih ediliyor? Bunun tek ve en mantıklı sebeplerinden birisi şarj etme imkanıdır. Duruma kabaca baktığımızda tamamı elektrikli arabaların menzil durumları şu an için ortalama iki yüz ila altı yüz kilometre arasındadır. Şarj etme istasyonları ülkemizde yok denecek kadar azdır. Avrupa ülkelerinin ise bir kısmında aktif olarak çalışıyor.
Ve bitmiş bir bataryanın tamamını doldurmak için ise üç ila altı saat arasında beklememiz gerekiyor. Kullanım açısından hibrit motorlu aracın şarj etme ve bekleme gibi vakit alıcı unsurları yok. Hibrit mantığında sadece elektrik enerjisiyle fazla bir menzile sahip olmuyorsunuz. Ancak yanında sürekli çalışan bir kaynak olduğundan aslında bu tolere ediliyor. Tek yapmanız gereken frenlemedir. Oluşum mantığı tamamen bunun üzerine kurulmuştur. Frenleme yaparak rejeneratif enerji geri kazanım olayını ortaya çıkarmaktır. Hibrit motor nasıl çalışır? Standart içten yanmalı bir motora entegre edilen elektrikli motor, aracın genelde aks parçası üzerine veya motor kaputunun altına yerleştirilen ünitelerle beslenmektedir. Araçlarımızın çift motor çalışma şeklinde teknik detaylarını incelediğimizde yakıt sarfiyatlarının şehir içinde daha az, şehirler arası yollarda daha fazla olduğunu görürüz. Çünkü şehir içi kısa mesafeli kullanımlarda frenaj olaylarını daha sık yaparız. Yani dur kalklar daha sık gerçekleşir. İşte daha fazla gerçekleşen bu durumda rejeneratif enerjinin de açığa çıkma ihtimalini artırmış oluyoruz. Bataryalarımızı doldurmak için bize gerekli olan da zaten budur. Elektrikli motorlarda mekanik hareketlerin oluşturduğu ters güçler olur. Bu ters gücün adı da rejeneratif enerjidir. Eğer ki mühendislik açığa çıkan enerjiye çare bulmasaydı tamamen boşa gidecekti. Fren kısmına bağlı olan şebeke ortama uygun dönüşümleri sağlayarak ihtiyacımız olan kinetik enerjiyi depolayarak bizlere vermektedir. Keza bu metro ve tramvay sistemlerinde de kullanılıyor ve binek otomobillerin sistemiyle mantığı aynı doğrultudadır. Hibrit arabalar kullanım açısından daha çok şehir içi olarak görülüyor. Düşündüğümüzde yapılacak hız limitleri haliyle otoban süratlerine göre az olacaktır. Hibrit motora sahip bir otomobilin sadece elektrik gücüyle yapacağı sürat elli altmış kilometre arasındadır. O yüzden bu limitlere gelindiğinde devreye benzin motor girmektedir. Sistem akıllı bir döngü üzerine kurulduğu için ani kalkış ve benzeri hareketlerde benzin motorun anında devreye girdiği de oluyor. Bu kısım firmaların çalışma mantığında değişebilir. Hibrit motorlu araçların bir de sistemi otomatik vitesle sağlanmaktadır. İşin temelinde vitesle beraber her şey otomatiğe bağlanmıştır. Hibrit motorlu araçlarda kaç sürüş modu vardır? Otomobil üreticileri sizlerin kullanım şekillerinize göre sürüş modları geliştirmişlerdir ve tamamı gelecek tepkilere göredir. Hibrit motorlu araçlardaki sürüş modları şöyledir. E V sürüş modu.
Açılımı Electric Vehicle yani elektrikli araçtır. Düğme ile değiştirilen sistemlerin ilkinde E V'ye aldığımız takdirde araç azami elektrik enerjisini kullanacaktır. Yani benzin motorun aktif olması kesilecektir. Genelde bahsettiğimiz mod kapalı garaj ve sessiz sürüşlerin istendiği yerde devreye alınır. Ancak bizim yapacağımız ekstra yorum özellikle kalkışlarda elektrik motorun anlık oluşturduğu tork daha fazla olduğu için benzinliğe göre kalkışlar daha hızlı olacaktır. Eko sürüş modu. Adından da belli olacağı gibi ekonomik sürüş istenildiği zaman kullanılır. Sistemin nasıl otomatik çalıştığını bu kısımda daha iyi anlayabilirsiniz. Eko moda alınmasıyla aracın gaz pedal hassasiyeti azaltılıyor. Motor haricinde araçta elektrikle çalışan unsurlar kontrol altında tutulur. Mesela Eko'da iken çalışan klima eğer ki son hızda çalışıyorsa bu daha aşağı konuma çekilir. Bahsettiklerimizin tamamı otomatik olarak gerçekleşiyor. Power Mode. Hibrit araçlarda P W R olarak göreceğimiz bu modda mümkün olduğunca benzin motorun devreye alınarak aracın yüksek devir çevirmesi sağlanır. En performanslı kullanımlar ve azami hız çıkışları P W R ile gerçekleşir. Hibrit motor hakkında bilinmesi gereken önemli bilgiler. Sonuçta hayatımıza yeni girmiş bir teknoloji olduğu için çalışma prensiplerinde bazı şeyler bilinmiyor. Bunlardan birisi de benzin bittiği takdirde sadece elektrik motorla hareket edebilir miyim sorusu. Buna verilecek cevap hayır olacaktır. Çünkü sistem sadece elektrik üzerine kurulmamıştır. Hibrit motorun aktif olabilmesi için sınır seviyede benzin yakıtının olması gerekmektedir. Benzin artı hibrit motorlu araçlara L P G uygulaması da merak edilen bir şey. Aslında sistemin buna izin verdiği söyleniyor. Ancak şu an için aracın ne tepki verdiği veya vereceği bilinmiyor. Elektrik sistemli otomobillerde herhangi bir su birikintisine girme veya selde kalma durumlarında elektrik çarpılması yaşanmaz. Aynı şekilde kablo veya kısa devrede de koruma modu sayesinde sistem kapanır. Hibrit motorlu araçlarda bildiğimizin aksine bataryaları yaygın olan ve şarj edilebilme özelliği olan lityum iyon bataryalar bulunmamaktadır. Onun yerine daha uzun ömürlü ve sağlam olan nikel metal piller kullanılmaktadır. Yani bu kısımda firmalara göre değişiklik gösterecektir. Plug-in hibrit nedir? Plug-in motor tamamı elektrikli ve hibrit motorun tam ortasında konumlandırılan alternatif bir türdür. Hibritten farklı olarak dış şebekeden kablo yardımıyla araç bataryaları doldurulabiliyor.
Aynı anda sizlere üç farklı yakıt türü sunulmuş oluyor. Tamamı elektrikli arabalarda sadece fişli şarj olurken plug-in motorda hibrit bataryalarını daha hızlı doldurma imkanı sunuluyor. En yaygın olarak bildiğimiz araçlar içerisinde General Motor bünyesinde üretilen Chevrolet Bolt ve Toyota Prius'tur. Hibrit motorun tarihçesi. Hibrit motor teknolojisinin çıkışını yakın tarihlerde zannedebiliriz. Bu alandaki ilk patent bin sekiz yüz seksen dokuz yılında H. Patton tarafından alınmıştır. Kullanım alanı olarak demiryolu ve tekne gibi araçlarda kullanılmış. Basit bir mantıkla kurulan ilk elektrik destekli motor, benzinli üniteye bağlanan akü ve şarj edilmesini sağlayan jeneratör yapı üzerine kurulmuş. Ancak hibritin icat edilmesi bin dokuz yüz yılında Ferdinand Porsche tarafından en gelişmiş haliyle icat edildiği de söyleniyor. Çünkü aynı yıl dört V D yapılı otomobillerin haricinde elektrik motor tabanına ait otobüsler İngiltere'ye satılmış. Rejeneratif enerji kısmına geldiğimizde ise bin dokuz yüz altmış yedi yılında American Motors Amitron'un geliştirdiği sistemle araçlar fren yaparak batarya dolumunu gerçekleştirmiş. bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde H E V yani hibrit elektrik aracı Hibrit Baba unvanlı Victor Vaught tarafından bir kez daha geliştirilmiş. Aslında o yıllarda Audi, Ford ve General Motors gibi köklü firmalar bu alanda denemelerini yapmışlar. Yakın tarihe geldiğimizde modern melez motor ilk Toyota şirketi tarafından geliştirilip modellerinde kullanılmıştır. Ve seri üretim rakamlarında en çok satışı gerçekleşen model Prius'tur. H E V motor bin dokuz yüz doksan yedi yılında Toyota'nın Prius modelinde kullanılmış ve üç yüz adet üretilmiş. Aradan geçen üç yıl içerisinde üretim kapasitesi on dokuz bin beş yüz adede çıkarılmış. iki bin sekiz yılına gelindiğinde ise dünyanın en çok satılan hibrit arabası unvanını almış. Çünkü rakamlar bir milyon adedi gösteriyordu. Geliştirilmesi sürekli yapılan hibrit bu sefer Honda ve Toyota'nın lüks segmenti Lexus tarafından kullanılmaya başlanmış. Özellikle iki binli yıllarda azaldığı söylenen petrol rezervleri ve atmosfer kirliliğine yönelik büyük bir hızla bütün firmalar elektrikli araç yapımına girdi. Alman otomobil üreticilerinden Mercedes ilk S dört yüz Blue Hybrid ile, B M W ise Active Hybrid X altı ile sisteme dahil olmuştur. Honda C R Z ile Renault Fluence araçlarında elektrik teknolojisi kullansa da eskiden olan batarya kiralama mantığıyla projeler rafa kaldırılmıştı.
Ancak günümüzde en sağlam yapılarla üretilen hibrit araçlar batarya ömürleri ile dikkat çekiyor. Mesela Japon Toyota on yıl pil garantisi veriyor. bin sekiz yüzlü yıllarda başlayan bu hibrit girişimi Toyota'nın bin dokuz yüz doksan yedi yılında modern hibrit adı altında çıkarmasıyla bütün dünyaya yayılmış durumda. Benzinin yanına elektrik enerjisi alternatifi hem yakıt konusunda hem de performans rakamları açısından göz dolduruyor. Rejeneratif enerji sayesinde son nesil araçların frenle batarya doldurması da inanılmaz bir düşünce olarak görebiliriz. Üretici firmalar artık dizel yakıtla çalışan araba projelerini iptal etmeye başladılar. Geçtiğimiz yıllarda Volkswagen'in Dieselgate emisyon krizi de bunu tetikledi. En yeni dizel motor bile olsa havayı kirletmesinin önüne geçilemiyor. O yüzden çağımızın ve geleceğin motorunu hibrit olarak görmek zorundayız.